Niye bu isimli bir şey var Erdoğan?
Merhaba arkadaşlar. İlk önce herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Sayın başkanlarımıza da. E, tarzımız farkımız diyerek e, birkaç konuyu iletmek istiyorum. Ben yirmi altı yıllık e, sağ personeliyim. yirmi altı yılımın yirmi üç yılını, yani yirmi altıncı yıla gidiyorum. yirmi üç yılını sendikasız olarak geçirdim. Niçin? Mevcut sendikaların siyasi, taraflı ve hiçbir iş yapma sendika oldukları için, ama biz ne yaptık? Sağ, e, Ünipersen'i tanıdık ve Ünipersen'i tanıdıktan sonra üye olduk. Sağ olsun başkanlarımız e, bizi temsilci yaptılar iki bin yirmi üç e, <coughs> Eylül ayında, kusura bakmayın biraz heyecanlı. Eylül ayında e, başkan olduğumuzda bizim iki üyemiz vardı. E, şu an e, sahadaki sayımız yüz seksen bandındayız. E, bu şekilde devam ediyoruz. E, çalışmalarla üyelerimizin sayısını arttık. Burada e, SUBU'yla alakalı Zeynel Başkanımızın e, SUBU SUBU diyerek söylemesiyle Düzce şubesini kurduk. Ve SUBU'da da yedi iş gününde yirmi yedi olan sayıyı e, seksen yediye çıkarttık. E, çalışmalarımız devam edecek. Dübe, Düzce şubesini kurduk. Orada başkanlık yardımcılığı devam ediyoruz. Hülle atamayı iptal ettirdik. Memurların temel konularıyla alakalı e, lokalde, üniversitemizdeki konularla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. E, burada mücadele yemek, servis, G Y S sınavları, hülle atamalar, promosyon. Arkadaşlar bizim tek yapmamız gereken temel konular bunlar. Personel bunlarla alakalı. Girişimlerimizi yaptığımız zaman inanın sonucu geliyor. Ha ben ne yapıyorum? Ben şunu söylüyorum üyelerime. Beni her zaman arayabilirsiniz. sekiz buçuk gece on bir ve hizmet veriyoruz. Sağ olsun mevzuatçı başkanımız bilgilendirmede e, ve bunları bir güven duygusu verdikten sonra inanın gerisi geliyor. Bize taahhüt ederseniz şu an bizim yetki tabii ki zor. Niye? Şu an yetkili sendika Eğitim Bir Sen'in dört yüz kırk üyesi var ama bunun yüzde seksen beşi akademisyen maalesef. Diğeri de aynı şekilde e, idari personel açısından baktığınızda şu an ikisinin de sayısı yüz onun altında. Yani biz yüz seksenle bir nevi aslında bir yetkili sendikadayız SAÜ'de. SUBU'da da aynı şekilde bizim SAÜ'de biraz zor olsa da SUBU'da yetki alabilmemiz daha kolay. Çünkü doksana yaklaştık. Yetkili sendikanın yüz doksan, İnşallah hedeflerimiz devam edecek. Biz de SAÜ'de en büyük engelimiz şu, sendikalardan değil de biliyorsunuz İşçi Konfederasyonları Başkanı, Genel Başkanı Ergün Atalay. Ergün Atalay kim? Ee, Sakaryalı ve bizim özellikle <laughs> işçi, personel, e, memur, maaş ve diğer sıkıntılarla alakalı ilerleyememişimizin tek sebebi kendisidir ve e, bize engel olmasıdır. Güvenlik konusunda olsun, diğer masa başı çalışan işçi e, muhabbetlerinde olsun. Elimizden gelenleri sonuna kadar yapacağız. Durmak yok, devam. E, aynı zamanda SAÜ'de, SUBU'da, e, Düzce Şubesi'nde ve İstanbul Üniversitesi'nin Sapanca Gönüllü Birim Temsilcisi olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi, evet, erkek karşıtı değil. Ama